Videomu zenginleştirmek için bu iki yüz defa bir şeyi deneyen ve başarılı olan birini düşündüm. Madem kendi hayatımda böyle biri yok. İnsanlarla ilet, ilet, iletişim, iletişimde olmak.
Herkese merhaba, ben Seray Yiğit. Bugün sizlere iki yaşında bir çocukken her birimizin bildiği ancak zaman içinde unuttuğumuz bir konuyu hatırlatmak için bu videoyu çekiyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun sıfır ila iki yaş arasındaki çocuklar yürümeye çalıştığı o evrede ortalama iki yüz defa düşerler. O kadar çok kişiselgelişim kitapları okudum, diziler, filmler seyrettim ama bu söz kadar beni etkileyen olmadı. Bu videoyu çekmeye karar verdiğimde aslında geçtiğimiz videolarda çok kısa bundan bahsetmiştim. Biraz daha detayına inip özel bir video çekmeye karar verdiğimde şöyle bir hayatımı düşündüm. iki yüz defa denediğim ve başarılı ya da başarısız olduğum bir eylem var mı diye. Ancak ben yürümek dışında hiçbir eylemi iki yüz defa tekrarlamadım. Yani benim tek başarım iki yüz defa deneyip başarılı olduğum yürümek aslında. Kendi hayatımdan örnek veremiyorum. Peki kimin hayatına örnek vererek bu kuramı kanıtlayabilirim diye düşündüm. Beni kırmadı. Bu konuyu anlatırken kendine örnek vermemi kabul etti. Üstüne bana kısa bir röportaj verdi ve detay görüntüleri gönderdi. Çok teşekkür ediyorum öncelikle Cankat Koca'ya. Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Televizyon kanalına girdiğimde böyle diksiyon eğitimi almış biriyim. İşte radyo televizyon okuyorum. Sunuculuk, spikerlik eğitimi aldım, gazetecilik eğitimi aldım. Hakikaten bu alanlarda ilerlemek istiyordum ve diksiyonuma ultra dikkat etmeye çalışıyordum. Çalıştığım televizyon kanalının sürekli zaten tanıtımları, reklamları dönüyor. Sürekli o kanal açık. Orada duyduğum tanıtım sesi bir gün beni aradı. Nasıl dikkat ediyorum? O merhaba dediğimde bile kelimeleri böyle harfleri tek tek çıkarmaya çalıştım ağzımdan. Karşı taraf çünkü jilet gibi o kadar temiz konuşuyor ki anlatamam size. Sonra ilerleyen zamanlarda tanışma fırsatım oldu ve bu konulara ilgim olduğunu söyledim. Bana kendisinden bahsetti ve benim için hakikaten başarının sırrı dediğim çaba, bu iki yüz defa deneme mevzusu onun hayatında mevcut. Cankat Koca bin dokuz yüz seksen iki yılında Kars'ta doğuyor. Kars'tan Edirne'ye gidiyor. Orada lise eğitimini tamamlıyor. Ardından iki bin yılında İstanbul'a geliyor üniversite okumak için. Şimdi Kars'ta başlamış bir hayatı var. Edirne'ye geçiyor. O Kars'ın ağzı, Edirne'nin ağzı derken ortaya karışık bir şive çıkıyor. Cankat Koca o dönemi şöyle açıklıyor. Benim için en zor konulardan biri insanlarla iletişime geçmek.
İnsanlarla konuşmak, onlara meramımı anlatmak, onlardan bir şey istemek benim için dünyanın en zor olaylarından biriydi.
Hatta onu çok etkileyen bir anısı var. Sizlerle de paylaşayım onun müsaadesiyle. Hanım bir arkadaşa halini hatırını soruyor.
Hanım arkadaş ona şöyle cevap veriyor.
Keşke ağzını açmasaydın da dostluğumuz devam etseydi.
Şimdi bunu bir de karşı taraftan duymak hakikaten incitici bir şey. Bence de öyle yani. Cankat Koca üniversiteyi bitirdiğinde şiveli bir radyocu olarak hayatına devam ediyor. Ekmeğini şiveli bir radyocu olarak kazanıyor. Ancak bu diksiyonunu çok kafasına takmaya başlıyor ve akademilerde kurslar alıyor. Üzerine gidiyor. Şu an Cankat Koca üç gazetenin, bir televizyon kanalının ve bir derginin kurumsal sesi.
seksenler hafta içi her gün on dokuzda üç yüz altmışta.
Kendine ait bir kuralı var benimsediği.
Bugün dinlediğiniz kaydınıza aşık olursanız yarın daha iyisini yapamazsınız.
Benim tanıdığım zamanda da mükemmel bir diksiyonu vardı. Her akşam yine bir saat çalışıyordu ve şu an bana geçen sene verdiği röportajda hala her gün çalıştığından bahsediyor. Cankat Koca iki yüz defa deneyip başarılı olmuş bir insan. Bizler istediğimiz konularda, arzu ettiğimiz hedeflerde, arzuladığımız işlerde vazgeçmeden önce o işlerden önce kendimize şu soruyu sormalıyız. iki yüz defa denedim mi? Bence bu soru bizi harekete geçirecek ve daha da üzerine gitmemizi sağlayacak bir konu. Kendinize sorun. Ben iki yüz defa denedim mi? Bu videoyu çekerken ben de şuna söz vereceğim. SerayTV kanalımda videolarımı iki yüze tamamlayacağım. O zaman istediğim başarıya ulaşabildim mi? Onu gözlemleyeceğim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için, beni izlediğiniz için, özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.